Herkese merhaba. Bugünkü dersimizde Uhud Savaşı'nı işleyeceğiz. Uhud Savaşı bildiğiniz gibi 625 yılında yapılıyor. Uhud Savaşı'na giden süreç, Uhud Savaşı'nın sebepleri ve sonucu üzerinde duracağız. Buradan ÖSYM bir soru sormuş, yine sorabilir. Sebeplerinden biri veya en önemlisi Mekkeli müşrikler Bedir Savaşı'nın intikamını almak istiyorlardı. Bir de Mekke ile Şam arasındaki en kestirme ticaret yolunu kaybetmişler. Medine üzerinden geçiyordu bu yol. Bedir Savaşı'nı kaybedince bu yolun da güvenliğini kaybettiklerinden dolayı artık bu yolu kullanamıyorlardı. Ve Mekkeli müşrikler bir intikam alma düşüncesi içinde iken onların yardımına Yahudiler koştu ve Yahudiler liderler gidip Mekke'deki müşrik liderlerle görüşünce onlara eğer Medine'ye saldırırsanız size orada yardımcı oluruz dediler ve aralarında konuşup anlaştılar. Mekkeli müşrikler diğer kabilelerden aldıkları yardımlarla 300 kişilik bir ordu tertiplediler ve yola çıktılar. Bu 3000 kişinin 3000 kişilik ordunun yola çıkmasını Peygamberimize Hazreti Abbas, amcası Hazreti Abbas haber vermiştir. Ve Peygamberimiz bu haberi aldıktan sonra Medine'de ashabıyla beraber bir toplantı yapıyor, savaş toplantısı yapıyor. Orada ilk planda dışarıda, şehir dışında meydan muharebesi yapılması fikri ağır basıyor. Peygamberimizin düşüncesi ise Medine'de kalıp şehir savunması yapmak düşüncesindeydi. Bu yani Bedir Savaşı'na katılamayanlar veya katılmamış olanlar meydan muharebesi istiyordu ve Hazreti Hamza gibi baba yiğit insanlar da bunların içindeydi. Fakat sonra bu düşüncesinden vazgeçtiler. Peygamberimize gelip durumlarını arz ettiler. Fakat Peygamberimiz o sıra savaş zırhını giymiş ve hazırlıklara başlamıştı. Bundan dolayı onlara Peygamber zırh giyindikten sonra onu savaşmadan çıkarmaz. Sizler de hazırlıklarınızı yapın, sebepleri yerine getirin. Allah'ın yardımıyla bu zafer bizimdir dedi. Ve Gerekli hazırlıklar yapıldıktan sonra Medine'den Uhud'a doğru yola çıkıldı. Yola çıkıldığı zaman münafıkların başı Abdullah bin Ubey kendisi savunma savaşını bahane göstererek, yani ben savunma savaşı yapılacağını istiyordum, ona taraftardım düşüncesi ile 300 kişilik adamıyla yoldan geri döndü. Burada tabii kendisi bir strateji düşünmüş, o stratejiye göre hareket ediyor. Çünkü Peygamberimiz daha savaş başlamadan ordusunun %30'unu kaybetmiş oldu. Bu az bir rakam değildi. 1000 kişilik ordudan 300 kişi gidince geriye 700 kişi kalıyordu ki bu Müslüman ordunun morali açısından, moral bozukluğu açısından çok önemliydi. Münafıkların başı Abdullah bin Übey de bunu hedeflemişti. Uhud dağına gelindiğinde Peygamberimiz Müslümanları görüyoruz. Burada mevzi alıyorlar. Karşılarında münafıklar var. Müslümanların sağ tarafında Uhud Dağı, sol taraflarında da Ayneyn Tepesi vardı. Bu Ayneyn Tepesi'ne Peygamberimiz 50-60 kişilik bir ordu birliği yerleştirdi. Bir okçu birliği yerleştirdi. Bu okçuların başına da Abdullah bin Cübeyr'i getirdi. Buradaki amaç Mekkeli müşriklerin süvari birliğinin başındaki Halid bin Velid ordusuyla buranın arkasından dolaşıp Müslümanları arkadan çevirmesin düşüncesi idi. Ve bu okçulara Peygamberimiz tembihte bulundu. Yani ne olursa olsun, hatta savaş bitse, biz mağlup olsak ve kartallar gelip bizim bedenlerimizi yerden kaldırıyor olsalar da yerinizi terk etmeyin dedi. Onlara bunu tembihledi. Ve savaş bu hazırlıklardan sonra başladı. İlk bölümde Müslümanlar galip geldi ve Müslümanların sancaktarı Musab bin Umeyr'di.
İlk bölümde Müslümanlar galip geldi ve bu okçular tepesindeki Müslümanlara da büyük bir moral oldu. Artık galibiyet bizimdir düşüncesiyle ve terk ettiler. Peygamberimizin emrini de unuttular. Bu fırsatı gören Halid bin Velid hemen birliğiyle beraber Ayneyn tepesinin arkasından dolaşarak Müslümanların arkasına geçti. Buradan geçerken o tepede kalan 10 tane okçuyu da öldürdüler. Ve Müslümanlar arkadan çevrildiklerini gördüler. Önden de müşrikler Halid bin Velid'in arkadan dolaştığını görünce onlar kaçıyordu. Hemen geri döndüler ve Müslümanlar iki ateş arasında kaldılar. Bu arada müşriklerin önemli askerlerinden biri Abdullah bin Kamiya, Müslümanların bayraktarı olan Musab bin Umeyr'i şehit etti. Musab bin Umeyr peygamberimize çok benziyordu ve onu şehit edince Muhammed'i şehit et, öldürdüm yaygarasıyla bağırdı. Bu etrafta yayılınca Müslümanlar biraz daha paniğe kapıldılar ve Uhud Dağı'na doğru gerisin geriye çekilmeye başladılar. Bir grup sahabi de peygamberimizin çevresini aldı ve peygamberimizi korudular. Onu tehlikeli bölgeden uzaklaştırdılar. Bu birliğin arasında Nesibe validemiz Ümmü Umare de vardı. Yani kadın sahabiler de peygamberimizi orada korudular. Ve o Uhud eteklerine, Uhud Dağı'nın eteklerine Peygamberimiz ordusuyla çekilince düşman tekrar saldırmayı göze alamadı ve döndüler, Müslüman şehitlere eziyet etmeye başladılar ve orada bildiğiniz gibi Hazreti Hamza'yı Vahşi öldürmüştü. Vahşi'ye de o vazifeyi Ebu Süfyan'ın hanımı Hint vermişti. Çünkü Bedir Savaşı'nda Hint'in babası Utbe'yi Hazreti Hamza öldürmüştü. Ebu Cehil o savaşta ölmüştü ki Mekke'nin müşrik liderler o savaşta öldürülmüştü ve Hazreti Hamza'ya karşı ayrı bir kinleri vardı. Bunu da orada gösterdiler. Hazreti Hamza'nın kulaklarını, burnunu kestiler ve ciğerini çıkarıp çiğnediler. Diğer Müslüman şehitlere de eziyette bulundular. Bu eziyet işine müsle denir.
Ve Müslümanlar bu savaşta 70 şehit verdi. Şüheda Uhud diyoruz. Onları da Müslümanlar bir dua olarak okurlar. Şüheda Uhud. Uhud'da şehit olan, Allah yolunda canlarını feda eden o şehitleri anarlar. Ve karşı taraftan da 22 kişi ölmüştür bu savaşta. Uhud Savaşı sonrası karşımıza gelebilecek ayrıntılar: Hazreti Musab şehit olduktan sonra Peygamberimiz sancağı Hazreti Ali'ye vermiştir. Ve az önce bahsettiğimiz gibi Hint Hazreti Hamza'nın ciğerlerini çiğnemiştir ve diğer Müslümanlara, şehitlerine de eziyetler edilmiş. Bu eziyet içine müsle deniyor. Bu Ali İmran suresi Uhud Savaşı'ndan bahseder ve bu ÖSYM'nin sorduğu bir soru, yine bunu sorabilir. Ve burada Sümeyra bin Kays'ın güzel bir sözü var. Ve Medine'de Uhud Savaşı'nda şehit olan Müslümanların durumu, Uhud Savaşı'nın seyri Medine'ye ulaşınca Medine'den Sümeyra validemiz yola çıkıyor ve ona diyorlar ki işte bu savaşta baban, eşin, oğlun ve kardeşlerin şehit oldu. Bunun üzerine o büyük kadın diyor ki Peygamberimizin durumu nedir onu bana gösterin. Ve Peygamberimizi görünceye kadar kendi cenazelerine bakmıyor. Peygamberimizi gördükten sonra diyor ki ya Resulallah, sen hayatta olduktan sonra diğer musibetler benim için hafif kalır diyor. Ve Peygamberimize bağlılığını göstermiş oluyor. Şehit düşenlerden biri de Hanzala idi. Hazreti Hanzala'nın naaşının melekler tarafından yıkandığını Peygamberimiz oradaki insan şehit yakınlarına söylüyor, bunu dile getiriyor.
Uhud Savaşı'ndan sonra Peygamberimiz şehitleri defnettikten sonra Medine'ye hemen dönüyor ve ertesi gün diyor ki Uhud Savaşı'na katılanlar benimle Mekkeli müşrikleri takip için yola çıksın. Peygamberimiz yaralıydı. Bildiğiniz gibi Uhud Savaşı'na Peygamberimizin dişini kırıyorlar, miğferini parçalıyorlar, Peygamberimizin kanını akıtıyorlar. Bir peygamberin kanı akıtıldığı zaman Allah o kavme zulm, o kavmi helak edebilir. Bundan dolayı merhamet peygamberi olan peygamberimiz hemen dua ediyor. Ya Rabbi diyor, sen bu kavmi helak etme diyor. Eğer onlar beni bilselerdi böyle yapmayacaklardı diye onların helak edilmemesi için dua ediyor. Ve yaralı olmasına rağmen bir gün sonra Uhud Savaşı'na katılan 500 tane sahabiyle beraber Mekkeli müşrik ordusunu takibe çıkıyor. Ve Hamraul Esed'e kadar gidiyorlar ve orada 5 gün kalınıyor. Müşrik ordusu takip edildiklerini haberini alınca tekrar dönüp Medine'ye saldıramıyorlar ve gerisin geriye Mekke'ye geri dönüyorlar. Peygamberimiz ve ordusu burada 5 gün kalıyor. 5 gün güvenliği alıyorlar ve sonra geri dönüyorlar. Peygamberimiz ve ordusunun, yani Müslümanların Uhud Savaşı'nda yenildiği haberi çevre kabilelere de yayılıyor ve çevre kabileler cesaret buluyorlar. Bunlardan biri de Esed kabilesiydi ve bunlar bu haberi duyunca Medine'yi yağmalamak için Medine'ye saldırmayı hedefliyorlar ve bunun hazırlığı içine giriyorlar. Peygamberimiz bunu haber alınca Ebu Seleme komutasındaki bir birliği Esed kabilesine gönderiyor ve onlar daha toparlanmadan bunları etkisiz hale getiriyor. Esed kabilesi reisi Tüleyha ve kardeşi Seleme bu işi organize ediyor. Bildiğiniz gibi Tüleyha sonra Peygamberimiz vefat ettikten sonra peygamberlik iddiasında bulunacak. Yani yalancı peygamberlerden biri de Tüleyha'dır. Bu seriyeye Katan seriyesi deniyor. Herkese başarılar diliyorum.